Yapacağız. Burası da ani fren alanımız. Sağ sinyalini veriyorsun. O kırmızı dubanın oradan emniyet şeridine doğru giriyorsun. Hızını otuz kilometreye ayarlıyorsun. otuz kilometre hızla devam ediyorsun. Dur komutu geldiğinde de debriyajla frenle aynı anda basıp duruyorsun. otuz ayarlı hızını otuz kilometre hızla git. Dur. Evet. Tamam. Durduktan sonra da aracını bir alıp sola sinyalimizi verip aynamızı kontrol ettikten sonra şeridimize girip devam ediyoruz. Buradan da sağa doğru döneceğiz. Yine sinyalimizi veriyoruz. Soldan gelen araçları kontrol ediyoruz. Soldan araç geliyor mu gelmiyor mu diye. Sonra sağa doğru da dönüşümüzü yapıyoruz. Evet, dikkatli, yavaş yavaş. Şimdi burada kendimize alan seçeceğiz. O yüzden yavaş hareket edelim. Evet, şişeli dubayı geçtikten sonra duracağız. Evet, burada ilk önce hedef şişeli dubayı arka camın köşesinden az bir şey görmemiz gerekiyor. Sonra direksiyonumuzu tam sağa doğru çevireceğiz. Ve sol aynamızdan da kaldırımda olan mavi noktayı görmemiz gerekiyor. Gördükten sonra tekrar duracağız. Direksiyonumuzu topluyoruz. Direksiyonumuzun üstüne doğru eğildik. Sağ aynamızın ucunda şişeli olan dubayla aynı hizaya getireceğiz. Birazcık eğdirmiş olacağız.
Birazcık geçti gibi.
Yok, tamam, güzel. Sonra direksiyonumuzu sola doğru çevirip tam sola yavaş yavaş geriye doğru geliyoruz. Aracımız da kaldırıma doğru paralel düz olduğunda da duracağız. Evet, sanki az bir şey daha gelirsen daha net olacak. Daha düz olacak. Tamam, güzel. Kaldırıma doğru dümdüz aracımızın arkası değil mi?
Evet.
Zaten burada içeride bizim toplamda iki hamlemiz var. Ama bu hamlelere zaten gerek kalmadı şu an.
Şey çekelim.
Evet, gerek kalmadığı için direkt sola sinyalimizi verip çıkışımızı yapıyoruz.